Ülke puanı ve Galatasaray uçuşa geçti. Temsilcimiz Galatasaray UEFA Şampiyonlar Ligi A grubu 2. hafta mücadelesinde deplasmanda karşılaştığı Premier Lig devi Manchester United'ı 3-2 mağlup etmeyi başardı ve Old Trafford'da tarihi bir zafer elde etti. Bu sonuçla puanını 4'e yükselten Galatasaray 2. sıraya yerleşti ve gruptan çıkma yarışında büyük bir avantaj yakaladı. Henüz puanla tanışmayan Manchester United ise son sırada yer aldı. Sarı Kırmızılı ekip gruptaki bir sonraki maçında 24 Ekim'de İstanbul'da Bayern Münih'i ağırlayacak. Manchester United ise Kopenhag'la karşı karşıya gelecek. Şampiyonlar Ligi gruplarında bu sezon ilk galibiyetini alan Galatasaray'da öne çıkan isimler Zaha, Kerem Aktürkoğlu, Torreira, Sacha Boey ve Mauro Icardi olurken birçok ilk yaşandı. Galatasaray 2001-2002 sezonundan bu yana ilk kez bir Şampiyonlar Ligi grubunda çıktığı ilk iki maçta da yenilgi almadı. İki kez geri düştüğü karşılaşmada Manchester United'ı 3-2 mağlup eden Cimbom, Mart 2013'ten bu yana deplasmanda skor dezavantajı yaşadığı bir Şampiyonlar Ligi maçından ilk kez galip ayrıldı. Galatasaray İngiliz ekibini Old Trafford'da ilk kez mağlup ederken Okan Buruk da Sarı Kırmızıların başında Old Trafford'da galibiyet alan ilk teknik adam oldu. Öte yandan Okan Buruk, Manchester United'ı ikinci kez mağlup etti. Başarılı teknik adam 2020-21 sezonunda Başakşehir'de de Manchester United'ı İstanbul'da 2-1 mağlup etmeyi başarmıştı. Avrupa Kupaları tarihinde Türk takımları adına attığı gollerin tamamını deplasmanda kaydeden oyuncular arasında en yüksek sayıya ulaşan isim Kerem Aktürkoğlu oldu. Sarı Kırmızılı takımın ilk golünü kaydeden Wilfried Zaha, Burak Yılmaz'ın 2014-2015 sezonunda yaptığından bu yana bir Şampiyonlar Ligi sezonunun ilk iki grup maçında da gol katkısı sağlayan ilk Galatasaray oyuncusu oldu. Galatasaray'ın Manchester United karşısında galibiyet golünü kaydeden Icardi ise ilginç bir istatistiğe imza attı. Opta verilerine göre Şampiyonlar Ligi'nde çıktığı son 5 maçta 4 gol atan Mauro Icardi'nin gollerinin tamamında sarı kırmızıları karşılaşmada öne geçirdiği dikkat çekti. Türkiye'nin ülke puanı sıralaması açısından öneme sahip olan gecenin bir diğer maçında ise Salzburg Real Sociedad'la karşı karşıya geldi. Avusturya temsilcisi sahasında İspanyol rakibine 2-0 mağlup olarak büyük bir yara aldı. Bu sonucun ardından Avusturya 30.400 puanda kalarak Türkiye'nin iki basamak gerisinde 11. sıradan kurtulamadı ve puan farkını kapatma ya da koruma şansından faydalanamadı. UEFA ülke puanı sıralamasında Türkiye'yi takip eden İskoçya'nın 5 takımından 3'ü yola devam ediyor. Süper Lig'de ise sadece Adana Demirspor Avrupa'ya havlu attı. 11. durumdaki Avusturya'nın da 5 ekibinden ikisi elenmiş durumda. Bu açıdan da iki rakibimize oranla avantajlı durumdayız. Zira kalan takımların topladığı puanlar en baştaki katılımcı sayısına bölünüyor.
Galatasaray'ın Manchester United karşısında elde ettiği tarihi zaferin ardından UEFA ülke puanı sıralamasında 9. basamaktaki yerimizi sağlamlaştırdık. Old Trafford'daki galibiyetin ardından ülke puanı olarak 0,5 puan daha hanemize yazdırdık ve 34.350 puana yükselerek rakiplerimizle farkı açmayı sürdürdük. Öte yandan Galatasaray 30,5 puanla kulüpler sıralamasında 52. sıraya yükseldi. Türkiye UEFA ülke puanında sezonu 10. sırada bitirmeyi başarırsa 2024-25 sezonu Süper Lig şampiyonu, bir sonraki sezon Şampiyonlar Ligi'ne direkt olarak katılabilecek. Galatasaray'da transfer bombası patlıyor. Lig ve Avrupa'da mücadelesini sürdüren Galatasaray'da sıcak gelişmeler yaşanıyor. Yaz transfer döneminin hareketli takımlarından olan Sarı Kırmızılılar zaman kaybetmeden ara transfer dönemi için çalışmalarına başladı. Yapacağı takviyelerle birlikte kadroda düşünülmeyen isimlerle de yolları ayırmayı planlayan Cimbom'da takımdan gönderileceği konuşulan isimlerin başında Victor Nelsson geliyor. Danimarkalı stoper geçtiğimiz sezon sarı kırmızılı formayla gösterdiği performansla birçok Avrupa kulübünün radarına girmişti. Davinson Sanchez transferi sonrası Ocak ayında takımdan ayrılacağı konuşulan Nelsson'la ilgili çok konuşulacak bir iddia daha ortaya atıldı. İşte detaylar. Galatasaray, Icardi, Zaha, Ziyech, Tete, Angelino, Ndombele ve Sanchez takviyeleriyle dünya çapında ses getirmişti. Yaptığı transferlerle rakiplerine gözdağı veren Sarı Kırmızılar teknik heyetin kadroda düşünmediği çok sayıda isimle de yollarını ayırdı. Davinson Sanchez transferiyle birlikte Ocak ayında takımdan ayrılacağı konuşulan Danimarkalı stoper Victor Nelsson'la ilgili flash bir iddia ortaya atıldı. Tottenham Ocak ayında Victor Nelsson için harekete geçecek. Team Talk'un verdiği habere göre Premier Lig ekibi Galatasaray'ın stoperi için Ocak'ta teklif yapacak. Tottenham'ın bu transferin ne kadara mal olursa olsun bitireceği konuşuluyor. Galatasaray'ın ise kapıyı 25 milyon eurodan açacağı belirtildi. Galatasaray'dan Fenerbahçe'ye transfer çalımı. Fenerbahçe'nin Arda Güler Real Madrid'e transfer olmadan önce Gençler Birliği ile imzaladığı 4 oyunculuk protokol iptal oldu. Bunun üzerine Galatasaray'dan flash bir hamle geldi. İşte detaylar. Söz konusu isim Gençler Birliği'nin 15 yaşındaki oyuncusu Yiğit Evin. Fenerbahçe 2019'da Arda Güler'i Gençler Birliği'nden transfer ederken Ankara ekibiyle Yiğit Evin'in de bulunduğu 4 oyunculuk bir protokol imzalamıştı. Ancak söz konusu protokol iptal oldu. Bu gelişme üzerine Galatasaray devreye girdi. Sarı Kırmızılı ekip gelecek vadeden oyuncuyla yakından ilgileniyor. Yiğit Evin için Gençler Birliği ile görüşmelerin sürdüğü öğrenildi. 15 yaşındaki oyuncu 5 yıldır altyapının çeşitli kademelerinde forma giydi. Genç yetenek sağ ve sol kanatta oynayabiliyor.
Galatasaray'a her yerden para yağıyor. Cimbom 198 olan loca sayısını 210'a çıkardı ve bu hamlenin ardından 12 locanın tamamı kısa süre içinde satıldı. Süper Lig ve Avrupa maçlarında taraftarın yoğun ilgisini bilen Galatasaray yönetimi loca sayısında artışa gitti. Basın tribününün üst kısmında tadilatlara başlayan sarı kırmızılı yönetim GSTV stüdyosunu ve personel yemekhanesini de ek loca olarak değerlendirme kararı aldı. Mevcut loca sayısını 210'a çıkaran Galatasaray yönetimi istediğini aldı. Bu localar dakikalar içinde tükendi. 3 milyon liradan alıcı bulan localar sayesinde toplamda tribün gelirleri olarak 500 milyon lirayı geçerek bu alanda rekor kırıldı. Galatasaray'da Sacha Boey mutluluğu yaşanıyor. Aslında her geçen gün performansı yükselen Sacha Boey, yönetimin ve teknik heyetin yüzünü güldürmeye devam ediyor. Fransız sağ bek gösterdiği performansla fiyatını 25 milyon euroya kadar çıkardı. Yönetim yıldız oyuncuya sunacağı yeni sözleşme teklifinde 25 milyon euroluk bir serbest kalma maddesi istiyor. Nicola Zaniolo ve Yunus Akgün'ü satın alma opsiyonuyla İngiltere'ye kiralık gönderen Galatasaray, Sacha Boey için de Premier Lig ekibi Bournemouth'tan 12 milyon euroluk teklif almıştı. Ancak bu rakam yeterli bulunmadığı için satışa izin verilmemişti. Fransız sağ bek performansıyla yönetimi haklı çıkardı. Bu sezona da formda başlayan ve haftalardır takımın en iyisi olan Sacha Boey'e 20 milyon euro üzerinde değer biçiliyor. Fransa A Milli Takımı yetkilileri tarafından Şampiyonlar Ligi performansı takip edilen 23 yaşındaki oyuncu Kopenhag'a attığı golle de dikkatleri üzerine çekmişti. Genç sağ bek Şampiyonlar Ligi'nde vitrine çıkmaya devam ediyor. Sacha Boey sergilediği performansla da Avrupa devlerini peşine taktı. Her geçen gün değerini daha da arttıran Fransız sağ bek sarı kırmızılıların oynayacağı Şampiyonlar Ligi maçlarında gözlem altında olacak. Başta Arsenal ve Juventus olmak üzere birçok Avrupa kulübünün yetkilileri Sacha Boey'i tribünden takip edecek. Teknik direktör Okan Buruk'un kilit oyuncularından biri olan Boey'in 2025'te bitecek sözleşmesinin uzatılması için düğmeye basıldı. Ocak ayına kadar 23 yaşındaki futbolcunun kontratının 3 yıl daha uzatılması planlanıyor.